Gelsin soru. <laughs>
Espresso demlerken demleme ısım kaç olmalı?
Espresso kahve makinelerinde ortalama olarak doksan doksan üç derece gibi bir kahve demleme ısısı, yani gruptan akan suyun ısısı belirlenir. Fabrika çıkışları işte aşağı yukarı bu doksan doksan üç derece arasındadır. Üreticiden üreticiye değişebilir. Ee, şartlara göre de değişebilir. Bulunduğunuz ortama göre değişebilir. Çok soğuk bir yerdeysen farklı olabilir. Ee, espresso kahve makinesini ilk açmanla üç dört saat açık bir makineyi kullanırken çıkan su ısısına da göre değişebilir. Yani çok fazla, fazla farklı farklı faktörler bu işi etkiliyor. Ama ortalama bir değer verecek olursak kahve demlerken biz doksan doksan üç derece arasında demlediğimizi e, varsayıyoruz. Tabii ki burada grubun içerisinde oluşan ısı bu. Grubu terk ettiği zaman havadan inip de fincana, soğuk bir fincana hele değdiği an ısı çok çabuk e, kaybolabiliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bizim fincandaki ısı değerlerimiz çok daha farklı olacaktır. Belki seksen dereceler civarında olacaktır. O da fincanın soğukluğuna, ısısına göre. O yüzden kahve fincanlarını kahve makinesinin üstünde bu alan sıcak olduğu için tutup sıcak tutmakta fayda var. Ayrıca yine espresso makinesi üreticileri P I D dediğimiz bir ısı kumanda e, sistemi koyuyorlar e, makinelerin üzerine. Artık çoğunda bu var. Bu sayede siz kendi istediğiniz, yani üreticinin sadece verdiği değil, kendi istediğiniz ısıda kahve demleyebiliyorsunuz. Bu niçin gerekli oluyor? Örneğin koyu kavrulmuş kahvelerde daha az ısıları tercih ediyoruz. Dark roast bir kahve doksan dereceler civarında tam verimli olabiliyorken, daha açık renkte kavrulmuş light roast kahve çeşitleri içinde daha yüksek ısı dereceleri doksan dört doksan beş dereceler istenebiliyor. Yani bu suyun aslında bir şekilde kahveyle birleştiği zaman o dokuz barlık basınçta suyla ilgili o özümseme esnasında ısının da önemli bir faktör olduğunu gördüğümüz için bu ısı değerlerinde kullanıcı kendi talebine göre değiştirebiliyor. Soru geliyor mu? Soru geliyor mu? Yeni soru var mı? <laughs> Bana zor sorularla gel Fatih.
İdeal bir espresso yaptığımı nasıl anlarım?
Ha, güzel, çok güzel bir soru. İdeal espresso neye göre, kime göre? Şimdi ideal espresso yani espresso perfetto. <laughs> İtalyanların belirlediği bazı standartlar var. İtalyanlar derken Espresso Italiano Enstitüsü, böyle bir yer var. Ee, hatta biz de bir aralar orada eğitim aldık. Bu enstitü ideal espresso nasıl olmalı? İşte kahveyi daha iyi nasıl yapabiliriz vesaire gibi konularla kendisini meşgul ediyor. İdeal espresso'da bazı tanımlamalar var tabii. Ee, öncelikle bunun yapılış şekilleriyle ilgili bir matematiksel bir e, standart oluşturulmuş. Önemli olan zaten bu işlerde bir standartı yakalamak. Ee, mesela zamanla bu standartı belirleyebiliyorlar. Ee, makinenin basıncıyla belirliyorlar. İşte ısı derecesiyle belirliyorlar. Çok genel olarak söylenecek olursa işte doksan doksan üç derece ısılarda dokuz barlık bir basınç altında yirmi beş ila otuz saniye arasında yirmi beş ila otuz mililitre bir espresso içecek hazırladıysak bu büyük olasılıkla mükemmel bir espressodur denilebilir. Tabii bu kişiden kişiye değişir. Bu tanımlamalar başka bir bu konuya kafa yoran grup tarafından daha farklı anlatılabilir. Buradaki demleme oranlarından bahsedilebilir. İşte bire iki gibi, yani on sekiz gram kahve koydum, tam otuz altı gram kahve aldım gibi. Ama dediğim gibi kişiden kişiye değişiyor. Kimisi otuz altı gram değil de kırk altı gram, pardon kırk gram kahve aldığı zaman belki kendisi onu daha mükemmel bulacaktır. Bence ideal espresso kişinin içtiği zaman mutlu olduğu, onu keyif aldığı, görüntüsüyle, rengiyle, kokusuyla, tadıyla tabii ki e, mutlu olduğu espressodur.
Peki akış önemli mi?
Akış önemli mi? Akış dediğin şey espresso, yani portafiltreyi gruba taktığımız zaman e, biz bazen gözlemliyoruz. Eğer öğütme ayarlarımız iyi değilse çeşmeden akar gibi şarıl şarıl bir kahve akıyor. Renk de kötü, her şey kötü. E sonuçta tat da kötü oluyor. Ee, çok damla damla geliyorsa gene aynı kötülük. Yavaş yavaş oluyorsa, işte burada bir süre, biraz önce bahsettim, yirmi beş ila otuz saniye arasında yirmi beş ila otuz mililitrelik bir içecek hazırlayacağız. Bu da zaten böyle Beğenmediğim bir tabir aslında ama fare kuyruğu diyorlar İtalyanlar. Öyle bir akış, ince bir akış portafiltrenin gruplarından aşağıya doğru süzülerek akıyorsa işte o ideal espressoya doğru yaklaşıyoruz. Önem orada, akışın önemi bu.
Bir home barista için kahve çekirdeği öğütücüsü seçerken disk çapları önemli mi?
Kahve öğütücülerini genellikle disk çaplarına göre zaten sınıflandırıyoruz. Ev tipi kullanımlarda elli milimetre, elli beş milimetre gibi e, disk çapları genelde karşımıza çıkıyor. Tabi burada biz yatay flat dediğimiz düz e, öğütücü bıçaklarından bahsediyoruz. E, genellikle elli ya da elli beş milimetre bunların çapları. Biraz büyüdüğü zaman e, hatta kafelerde kullanılabilecek e, ebat altmış beş milimetreden itibaren olarak tanımlıyoruz. Yani ticari olarak sınıflandırırken biz. Ee, tabii ondan büyükleri de var. yetmiş beş milimetre gibi, seksen üç milimetre gibi daha büyük e, ebatlar da var. Ama ev kullanıcısı için elli elli beş milimetre yeterli bir e, ölçüdür aslında. Buradaki en önemli fark nedir? Büyüdükçe ne oluyor? E, büyüdükçe zaten motor da genellikle bu öğütücülerde biraz büyüyorlar. Motor gücü de artıyor. Dolayısıyla hız artıyor. E, ev kullanıcısının çok fazla hızla işi olmadığı için çok büyük e, motorları olan ya da büyük çaplı diskleri olan öğütücüler ev kullanıcısının alanı birazcık dışında kalıyor. E, tabii ki sadece hız değil, disk çapı büyüdükçe e, öğütme kalitesi de gitgide artıyor. Yani o homojen öğütme dediğimiz konu da artıyor. Ama bu çok şart değil. Yani önemli olan o bıçak üreticisinin yapmış olduğu kesitler, yani parçalama gücü, nasıl parçaladığı çekirdekleri, bunlar çok önemli. Yani mikroskopla baktığımız zaman o öğütülmüş kahve taneciklerinin birbirlerinden boy farkları çok önemli. Mümkün olduğu kadar eşit olmasını istiyoruz. Niye? Çünkü biz bu öğütülmüş kahveyi alıp portafiltrenin içine koyuyoruz, sıkıştırıyoruz, makineye takıyoruz, çalıştırıyoruz makineyi. dokuz bar basınçla su geliyor ve bu kahvelerin arasından geçiyor. Ve her taraftan eşit geçmesini istiyoruz. Çünkü o özümseme olayının bütün oraya koymuş olduğumuz on sekiz gramın tamamından özümsenerek geçmesini istiyoruz ki ideal sonuca ulaşalım. Eğer bazı parçalar çok büyük parçalanmış, bazı parçalar çok küçük ise e, suyun hareketliliği farklı olacaktır. Bazısının yanından böyle hemen hızlıca geçerken diğerinde biraz takılacaktır. Dolayısıyla bunların hepsi lezzete negatif olarak dönüş yapacaktır kesinlikle.
Farklı bir kahve çekirdeği aldığımda muhakkak kahve öğütücüsünün ayarlarını değiştirmeli miyim? Değiştirmezsem ne olur?
Değiştirmezsen akış değerlerin, biraz önce söylediğimiz gibi kahve akış sürelerin, değerlerin Değişebilir. Bilir değil, yani kesinlikle değişecektir. Çok çok büyük bir olasılıkla. Çünkü her kahvenin kavrulma derecesi farklı, kahvenin yapısı farklı, kahvenin yoğunluğu farklı, kavurmacının belki de kavurma profilleri farklı. Yani mutlaka bunlar farklı. Farklı olduğu için yani kahve deyip geçmiyoruz. Her kahvenin özellikleri diğerinden farklı. Öyle olduğu için bıçaklara karşı vereceği tepki de farklı. Yani öğütücümüzün ayarlarına karşı vereceği tepki de farklı. O yüzden diyelim ki siz bir öğütücü ayarladınız bir kahve çeşidi için ve onda ideal sonuçlar aldınız espresso makinesinde. Ee, kahve bitti, gittiniz başka bir yerden kahve aldınız, doldurdunuz çekirdek kabını. Aynı e, oranda çekip kahve yaptığınız zaman bir öncekinden oldukça farklı sonuçlar çıkacaktır. O yüzden yeni kahveye göre yeni ayar mutlaka yapılması gerekiyor Fatih'ciğim.